Şu anda Serpil'in Fatih ile İncebel sokakta kavga edip Yahudi doktor çağırarak duvara oyun çarı astırdığı İncebel sokaktaki evdeki çardan başlattılar. Telekuryede Fatihlerin şu üst eli çıkartarak, yani üstte bir el daha çıkartarak oynattıkları bir oyun var. Yahudi doktor çağırıp şu burun kıkırdağını kırdırma oyunu var. Erzurumluları oynatıyor. Az önce ona başlattılar. Bunu da Samatya'daki Semerkant Derneği var. Orada kitapla masaya vurarak başlattılar ve Simon'ı Şirinevler'deki Semerkant Derneği'nden oyuncu olarak çıkarttılar. Kürtlere, Kürt asıllılara oyuncu olarak çıkarttılar ve Şirinevler'den de oyunları devam ettiriyorlar.